iki bin on beş yılının başında zatürre teşhisi konulan Aleyna Dalkıç'ın omurgasında eğrilik tespit edildi. Özel Farabi Hastanesi'ne başvuran genç kıza skolyoz teşhisi konuldu.
Yani filmde dediğim gibi şey yok. Tamamen e, şey oldu. E, Düzleşti. Aynı size geldi.
Profesör Doktor Mehmet Arazi tarafından ameliyat edilen on beş yaşındaki Aleyna, akciğerlerine baskı uygulayan omurga eğriliğinden kurtuldu.
Bu omurgamız normalde ön, önde baktığımızda düz, görün, düz görünmektedir. Ee, ama yandan baktığımızda bir takım eğrilikleri vardır. Ee, bunlar normalde vardır. Ama skolyoz dediğimiz durumda bu omurgamızın e, önden baktığımızda e, böyle bir S çizmesi, e, böyle bir kavis çizmesine skolyoz diyoruz. E, skolyoz hastalığı özellikle büyüyen omurganın hastalığıdır. Yani çocukluk çağında çok görüyoruz. Özellikle ergenlik çağında çok görüyoruz. Ergenlik çağında e, bu skolyoz hastalığının büyük kısmı ergenlik çağında ortaya çıkıyor. Ee, özellikle e, bel ağrısı, sırt ağrısı e, ve e, görüntü bozukluğu gibi bir takım rahatsızlıklar yapabileceği gibi ilerleyen yaşlarda da özellikle e, altmışlı yetmişli yaşlara gelindiğinde işte kalp akciğer hastalıklarına, e, solunum rahatsızlıklarına yol açabilir. Akciğer kapasitesini daralttığı için.
Çocukluk çağlarında başlayan ve solunum yolu hastalıklarını tetikleyen skolyozun tedavisinde günümüzde büyük aşama kaydedildi.
Tabii skolyoz cerrahisi son yıllarda çok ciddi gelişmeler gösterdi. E, ve çok daha etkili bir takım cerrahi implant cihazlar kullanarak skolyozun düzelmesini, düzelmesi imkanını sağlayabiliyoruz. Ee, yine bu ameliyatlarda e, en önemli komplikasyon, yani istenmeyen durumlardan birisi sinir yaralanması oluşması. Sinir yaralanması oluşmasını önlemek için bu ameliyatlarda e, nöromonitörizasyon kullanıyoruz. Yani sinir sisteminin e, devamlı e, izlenmesi. Yani ameliyat boyunca yaptığımız her işlemin her anında e, böyle aynı kalp grafisi çıkarır gibi, çeker gibi sinirlerin de bir grafisini çıkartıyoruz ve böylece e, bu vidaları koyarken, bir takım cerrahi aletleri kullanırken herhangi bir zarar oluşuyor mu onu kontrol ediyoruz. Eğer öyle bir şey olursa anında e, bundan dönme şansımız oluyor.
Ve ana haber bültenimizin sonuna geldik.